Şimdi dünya üç boyutlu. Dördüncü boyut bütün kainatı önünde seller gibi sürükleyen zamandır. Beşinci boyut da bilinçli zamandır. Dehr sıfatının tecelli edildiği zamandır. Ve biiznillah insanın emrine verildiği zamandır. İşte ondan da geçmişler ve gelecekler o soğan kabukları gibi iç içe dizilmiş, gecenin yüzüne sarılıp da evet bir yumak oluşturmuş zamanların içerisindeki her şey orada insan emrindedir. Her zaman, her zaman dilimi. Bütün zamanlar soğanın kabukları gibi iç içe aynı anda duruyor şu anda. Yani zaman geçti gitti kayboldu, yok gelecek. Zaten hakikatinde zaman diye bir şey yoktur. Fakat dünya üzerinde biz yaşadığımız için bedenimizin hissettiği bir akış var. İşte evet, biz buna zaman diyoruz. Bu zamanın gerisine nasıl gideriz? Veya geçmiş dönemlere nasıl gideriz? Gelecek dönemlere nasıl gideriz? Kayıp yok ki, bunlar hepsi bir aradalar zaten. Bunu Cenab-ı Allah yaratıyor. Nasıl? Dehr sıfatıyla. Diyor ki biz zamanı, yerleri, gökleri, her şeyi insan emrine verdik. Kainatı diyor emrinize verdik. Saniyenin bile çok az katlarını, 10 binde birinde, 100 binde birinde, yerine göre binde birinde istediğin tarihe gidebilirsin. Tabi bunların da özel zikirleri ve sırları var. Ayetlerde Cenab-ı Allah zikri bize emretmiştir, tavsiye etmemiştir. Bu bir emirdir. Ve bu ibadettir. Bu da aynı namaz gibi, oruç gibi muhakkak yapılması gereken, yani kelime-i şehadet gibi yapılması gereken zikirdir. O halde zaman bir yolsa, zaman insanın gidebileceği bir kapıysa, ben giderim Resulullah Efendimiz'in elini öperim ve ümmet-i Muhammed olurum ve sahibi olurum. Her ümmet muhakkak surette peygamberini görecektir kardeşim. Bu ahir zaman ümmeti de peygamberini görecektir sallallahu aleyhi ve sellem. Hazırlansınlar inşallah, o hale Cenab-ı Allah onları getirecek ve ümmet-i Muhammed olacaklar biiznillah. Ümmet-i Muhammed'in dışında bahsettiği kardeşlik sıfatını alacaklar. İnşallah sahabe sıfatını alırlar. Bunu kaba sofular bizi şu anda anlayamayabilirler. Onu kavrayamazlar. Cenab-ı Allah'ın dehr sıfatıyla tecelli ettiği kişiler.
Evet.
Dehr sıfatıyla alınan sultan güçler.
Sultan güçlü.
Bunlardır.
Yani o zikri
Verebiliriz Allah'ın izniyle. Yalnız şu var. Dediğimiz gibi önce bir yeniden bir iman etsinler. Yeniden yani Resulullah Efendimiz. Çünkü imanlarımız biraz şey oldu. Deforme oldu. Resulullah Efendimizin geldiği günkü gibi bir iman etsinler. Ona tabi olsunlar tekrar ve kendi varlığından hani de sahabe ne derdi? Anam babam feda olsun sana ya Resulallah. Bunu diyebilecek bir kapasiteye gelsinler ve gerçekten de bazen kendilerini test etsinler. Hakikaten benim canım, anam, babam Resulullah'a feda edebilir miyim? O seviyeye gelen her kimse gelsin benim başım üstüne ne istiyorsa Bütün anahtarlarla beraber, tabi bunu da alır almaz da hemen şey gibi bir anda değil. Kimisi bir günde açılır, kimisi bir yılda açılır, kimisi 10 yılda açılır. O onun şeyine göredir, yapısına göredir.
3 kişiye 5 kişiye nasip olan bir ilim değil.
Ahir zamanda %80 kişiye nasip olacak bir ilim. Bu müjdeyi de vereyim ben.
Evet.
Allah'ın Resulü ilim dağıtıyor. Huzuru peygamberde gönderiyor. Gelin alın kardeşim.
İşte bu zikri versen, desen ki işte fiyi bilmem ne diye. Hani şifreyi
Evet. Onlar ana anahtarlar vereceğiz. O belli bir yere geldikten sonra tekrar onu bir yönlendireceğiz inşallah.
aynen şimdi verseniz bile eğer vücuttaki donanım ona hazır değilse o kelimeyi söylemeniz bir şey ifade etmiyor.
Evet. Tabi arızalı araba yola gitmez. Onu tamir etmek lazım.
Önce araba donanımı olacak ki ondan sonra yakıt onu çeksin.
Tabi. Yakıt onu çeksin dediğim gibi.
Şimdi bazı tersi yapıyor. Şimdi ben burada yaralı olduğum için yani hep aynı şeyi anlatıyorum. Hemen diyorlar ki yakıt alalım. Yakıt alalım da senin araba şase dağıtacak.
Ama hazır değilse işte kendisini tamamlaması lazım.
Ha.